Bu pistte en hızlı etap 50 saniye. İlk günden beri en iyisi olmak için çalışıyorsan 50 saniye. Her gün bu direksiyonun başına geçecek kadar tutkuluysan 50 saniye. Sınırları zorlayacak kadar cesursan 50 saniye. Geçmişle değil, gelecekle yarışıyorsan 50 saniye. M tutkusuyla finish'e kadar 50 saniye. 50 yıl artı 50 saniye.